Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere çok güzel bir model çıkartacağım. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlamak istiyorum. İpim biraz kalın, ona göre de tığım var. İpinizin kalınlığına göre tığı ayarlarsanız örmenizde hiçbir problem kalmaz. Rahat rahat örersiniz. Öncelikle şöyle zincirimle başlamak istiyorum. Zincirimi biraz bol tutuyorum. Sizlere model çıkartacağım için çok büyük yapmasam da olur diye düşünüyorum. Sanırım bu kadar yeterli. 1, 2, 3, 4.'ye 7 tane ikili trabzan yapacağım zincirimin. 1, 2, 3, 4, 2, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ikili trabzan yaptıktan sonra şurada bakıyoruz. 1, 2, 3.'ye şöyle bir tane sık iğne yapıyoruz. Hiç zincir çekmeden <clears throat> tekrar sayıyoruz. Üçüncüsüne de 7 tane ikili trabzanlarımızı örüyoruz. Gerçekten bitişini görmeniz lazım. Çok güzel, çok değişik model. Ben bunu Türkiye'de görmedim. Yabancı bir arkadaşımız yapmıştı. Ondan esinlenerek yapıyorum. Ona da teşekkürlerimi sunuyorum. 5, 6 ve 7. Şöyle sıramı tamamlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramı tamamladım. Sonuncusuna 8 tane koydum. 8 tane koymamın sebebi bir tane yarım ona yapacağım. Şöyle 3 tane zincir çektik. Bu ilkine 1, 2 Ve 3 tane ikili trabzan doluyorum. Şu kenarına, şuraya. Dolduktan sonra burası 7 taneydi. Dördüncüye 1, 2, 3, 4. Yani ortalıyoruz bunu. Dördüncüye şöyle bir tane sık iğne yapıyoruz. Sık iğne yaptıktan sonra şimdi tekrar tığımızın üstüne doladık. Şurada orta yerde bir sık iğne yapmıştık. Bunun iç tarafına şöyle iki taneli bunlar. İç tarafındakine, yani arka taraftakine 7 tane ikili trabzan yapacağız. 2. Bu arada tığımı değiştirdim. Biraz ince geldi. 3 4 5 6 ve 7. 7 tane şu aradaki boşluğumuza yaptık. Yaptıktan sonra burada tekrar şurada 7 tane yapmıştık. Dördüncüye sık iğne ile kapatıyoruz. Sık iğne ile kapattıktan sonra tekrar tığımın üstüne doluyorum. Şurada yapmış olduğum sık iğne vardı ortada. Onun arka tarafından teklisine giriyorum. Gördüğünüz gibi tekliye. Tekrar buna da 7 tane 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane ikili trabzanımızı yaptık. Kameradan kaydırıyorum galiba. Tekrar bunun da aynı şekilde dördüncüsüne sık iğne ile birleştiriyoruz. Kenara geldik. Kenara geldikten sonra şu diğer tarafta yapmış olduğumuz gibi yarım yapacağız buraya da. Şöyle en kenardakini alıyoruz. 1 2 3 ve 4. Zincir yapmadığımız yere dörtlü yapıyoruz. Zincir olan yere üçlü batıyoruz. Tekrar şöyle bir tane sık iğne yapıp buraya sık iğne ile birleştiriyorum köşeye. Sonra tekrar bu iç tarafa. Şurada iç tarafımız vardı. Buraya da gene aynı şekilde 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. Gerçekten bu çok basit ama bir o kadar da çok güzel bir model. Biraz örünce siz de hak vereceksiniz bana. 3 4 5 6 ve 7. Ne yapıyoruz? Buradaki dördüncüye sık iğne ile batıyoruz. Tekrar buraya geliyoruz köşeye. Ara yere. Şu arkadan tekliği alıyoruz. 1 2 3 4 5, 6 ve 7. Bir tane ikili trabzanımızı yaptık. Tekrar bu köşede birleştiriyoruz. Aynı şekilde orta yere tekrar batıyoruz. Buraya da 7 tane yapıyoruz. Tekrar söylüyorum, öndekini almıyoruz, ikiliyi, tek arkadaki tekliği alıyoruz ki örneğimiz modelini bu şekilde gösterecek. 4, 5, 6 ve 7. 7 tane yaptık. Buradaki teklimize birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 4 zincirin sonunda da buraya tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani yarım yapmış oluyoruz buraya da. 3 tane yaptık. Burada da dördüncüye sık iğne ile birleştiriyoruz. Sonra da geliyoruz şu aradaki boşluğa, arka taraftan tekliği alıyoruz. Ve 7 adet ikili trabzanımızı yapıyoruz. 4, 5, 6 ve 7 yaptık. Tekrar şu 7 tanenin dördüncüsüne sık iğne ile birleştiriyoruz. Yavaş yavaş örneğimiz kendini göstermeye başladı. Gerçekten çok şeker, çok güzel bir model arkadaşlar. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. 1, 2. Çok basit bir hareketle bu kadar güzel bir model oluyor. 4, 5, 6 ve 7. Ne yapıyoruz? Dördüncüye birleştiriyoruz. Burası böyle yarım kalmıyor. Yani burada da yarım yapacağız arkadaşlar. Şöyle 4 tane yarım ikili trabzan yapıp örneğimizin düz olmasını sağlıyoruz. Örneğimizin arkası da aynı. Şöyle önü de aynı. Gerçekten şık ve güzel bir model. Ne dersiniz arkadaşlar? Bundan her şey yapabilirsiniz. Her şey. Ben birazcık daha öreyim. Sonra da size nasıl olduğuna göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, ben bu örneğe gerçekten bayıldım. 3 boyutlu çok güzel bir örnek. İki tarafı da aynı gördüğünüz gibi. Yani bundan ne isterseniz yapabilirsiniz. Benim ipim kalın olduğu için daha şey durdu böyle. Kalın durdu. İnce iple şöyle de yandan göstermek istiyorum ben sizlere. Şöyle yandan. Ve o kadar kolay gidiyor, o kadar basit bir model ki bundan atkı isteyin, battaniye isterseniz, ne bileyim ben her şey yaparsınız. O kadar bir güzel örnek ve çok da kolay ilerleyen bir örnek. Gerçekten ben de bayıldım, çok beğendim. Bence yapın bundan derim yani. Hakikaten bu örnek kaçmaz. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim bu kadar. Beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz videolarımın devamı için lütfen abone olmayı, yandaki zil tuşuna basıp da aktifleştirmeyi unutmayın. Tümünü de işaretlerseniz gelecek olan videolarımdan anında haberdar olursunuz. Unutmayın, sizlere çok güzel, kolay, basit ve şık modeller çıkarmak için elimden geleni yapıyorum. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.